Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada sanmıyorum chest olsun diyecektim ki varmış. Neden var? Yani hani artık şey ya bu. Son ya hani bu. Neyse durun bakalım, uğraşacağız.
Can anyone hear me?
Ama şöyle bir şey oldu.
Hermes?
Kısaca özet geçeyim.
Aphrodite? Anybody?
Biz Zeus'un oğlu çıktık. Yani olay bu. Zeus bizim babamızdı. Hatta Kratos gibi şey muhabbeti döndü işte. Ee, Zeus'un ölmesi gerekiyor falan muhabbeti. Bize dediler işte hani e, şeyi gerçekleştirmek için. Ne o ya? Prophecy'yi gerçekleştirmen için Zeus'u öldürmen gerekiyor muhabbeti döndü. Biz de dedik ki ne öldürmesi ya? Hani hata yapabilirsin falan filan muhabbeti yaptık. Ama saçmaydı yani, bayağı saçma. Yani şöyle, biliyorsunuz hani God of War anti tanrı karakteri, daha doğrusu Kratos. Ee, biz de onun tam böyle iyilik timsali gibi bir şey olmuşuz. Yani bu oyunda o yapılmış. Çünkü Zeus böyle bir an şey yapıyor. Beni öldürmeyecek misin falan diyor. Biz de şey diyoruz ya, ne öldürmesi ya? Hani sen de yanlış yapmış olabilirsin, hatalar yapmış olabilirsin. Ama bu sorun değil yani, sen sonuçta benim babamsın falan çekiyor. O yüzden garip bir durum var. Ee, nerede bunun rüzgar ayarı nerede? Gel bakayım buraya. Öyle garip bir durum mevcut arkadaşlar. Şimdi de tam tersini ver. Benim de garibime gitti yani dönem muhabbet. Hani tamam, e, Zeus'un saçmalıklar yaptığını biliyordum da hani bir anda şey çıkması. Hayır. Tayfun ölürken şey dedi. Hermes senin baban dedi. Ondan sonra pat şey muhabbeti döndü. İşte aslında senin baban Zeus muhabbeti oldu. O da bir garip yani. Neyse bakalım. Yani şu sona kadar gelmişim. Bana hala bunu yaptırmanız biraz garibime gidiyor. Ama bakalım. Yapmamız gerekiyorsa da yaparız. Onun haricinde oyuna dair bir şey söylemeyeceğim. Onu ayrı bir video olarak paylaşacağım. Abi şurada Tayfun'u kesmemiz lazım bence ama. Güzel. Güzel, ben beğendim. Ben canımı doldurayım da.
Şimdi arkadaşlar ben headshot attıkça canım doluyor. Okumun öyle bir özelliğini açtım. O yüzden kafam rahat. Bizim böyle perfect dodge'larımızda da canımız doluyor. Bir tane şundan alayım da. Ben şöyle bir canımı doldurayım. Tayfun'la nerede kapışacağız acaba, onu merak ediyorum ben. Bir kapışma daha olması lazım çünkü. Şimdi şundan kurtulalım. Abi o salak yüzünden altında kaldık bunun. Ben hemen canımı fullleyeyim. Al. Uy. Var ya son anda her şey devreye girdi. Şunu bir öldürebilir miyim? Teşekkürler. Ah. Şimdi bir tane şunun tepesinde chest var. Bir tane burada chest var. Ona gidebilirim herhalde ya. Şöyle gidilecek ona muhtemelen. Hadi bakayım şurayı bir aydınlatalım. Aktif ol. Bir an yetişemeyeceğim sandım. Ne oluyor şimdi burada? Hmm. Hmm, buraları hızlıca yapacağım şimdi arkadaşlar. Evet, bunu ben ne yapacağım ki başka? Ha, böyle de kontrol edebiliyorum. Peki bu? Ha, bunu rüzgarla kontrol edeceğim, tamam.
Bıdıdıdım. Hoş geldin. Kim oralarda da yer var da. Neden var? Şunu bir tersine çevir bakayım genç adam.
You won't live to see the mortals reborn to my perfect paradise!
Bakıyorum. Onlar direkt parçalanıyor, okey. Şimdi şöyle yapacağız. Önce bunu yapalım. Nerede ya? Burada yok mu? Ha, var. Ha, neden öyle oldu? Bir de şöyle yapalım. Ya hadi buradaki sıkıntı değil ya. Ben bunu hallederim. Şuraya şundan bıraktım mı bu hallolur. Da. Hmm, şunu biraz ittirebilsem güzel olacak. Şöyle yapacağım. Güzel. Hmm, bu da halloldu. Oldu zaten. Hemen bunu açalım. Aşağıya ineceğiz, okey.
Ben şöyle ikinizi birden alayım. Ben göstereyim. Aa, buraya çıkışa gidiyoruz. Okey. Neyse, bir tane almayacağım ya. Gel buraya. Hop. Sonra bum yapıyorsun, iniyor. Bitti mi, o kadar mıydı? Olamaz yani. Gel artık. Hadi götür beni buralardan. Şey kurtarır mı diye düşündüm şu. Ama o da beni çok ileriye atıyor. Aa, tamam. Benim görmediğim bir şey varmış orada, bakın. İyi denk geldi. Tam denk gelmedi ama. Şöyle yapacağız. Tam şuraya bırakacağım. Bu da oldu. Evet şimdi. Şöyle bakıyorum. Merhaba. Siz sıkıntılısınız ama. Tamam. Ya sen... Ne istiyorsun ya? Hadi bakayım. Bakayım başka bir yerde chest var mı? Var. Şurada var. Aşağıya düşüyormuşum. Chest'e bakarken saldırmak da iyi. Hayır değil ya. Aha. Bir kat daha açıldı. Şurada bir yerde chest var. Okey. Şurada da var chest.
Okey. Burada da mı var? Toplamda dört chest var işte, tamam. Arkadaşlar ben e, dövüştüğüm kısımları hızlı hızlı geçeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi sen yandın. Tamam. Hı. Ben bunu açacağım ki sen geçebil. Gel bakayım buraya. Genç padavan.
Gel buraya gel. Senin yapman gereken bunu yakmak. Bu kadar. Şimdi oraya oturur musun? Ay ay. Hoppa. Hadi geçir artık beni karşıya. Oo, rüzgar da terse esiyor. Şimdi bakıyorum şöyle. Hmm, hmm. Önce şunu yapacağız. Ama orayı da kapatmam lazım ki uçup gitmesin. Evet. Aa, üzerinden bile uçup gidiyor ya. Ben niye buraya düştüm ki? Çık şuradan. Hı. Oha. Son anda. Sonunda oldu ya. Hayır, kendim yönetemediğim için bir şey de yapamıyorum arkadaşlar. Oh. Gel. Almayacağım ya.
Beklemiyordu tabii bunu. Şimdi son yere gidiyoruz. Umarım burası kadar saçma delisi değildir. Oradan zaten giremez de. Allah Allah. Yarım saattir uğraşıyorum bunun için. Gelsene buraya. Hadi beraber duvar yıkmaya gidiyoruz.
You gods will leave the world in worse shape than you found it!
Ya da sadece bu mudur? Yok.
Son kristali de aktif ettik. Oy oy, bunlarla uğraş dur. Evet, son basamağı da aldık. Son basamak değil mi bu? Yes. Arkadaşlar, dört tane chest'i de topladık. Ee, zaten şeyleri yaptım. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Zaten hızlı hızlı geçeceğim yerler var. Buraya kadar beraber geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.